Tabii biz program yaparken telefonla bize ulaşan Sayın Sulakcı, efendim su ürünleri mühendisi kendisi ve biz tabii ki böyle gündemdeki konuları konuşurken bazı fikir ve düşüncelerini de sağ olsun bizimle paylaşmak istediğini dile getirince bir telefon bağlantısı kendisiyle hemen gerçekleştirdik ve şu anda bizim tabii ki telefonumuzun diğer ucunda sevgili izleyenlerimiz, biz de kendisinden tabii bu gündemdeki Kdv indirimi, fiyat işte fiyatlara nasıl yansıyacak, neler tabii ki bu fiyatlarda yer alacak, bunlarla ilgili genel konuları da Sayın Sulakçı'dan biz efendim dinleyeceğiz. Dilerseniz hemen şöyle bir alt KJ'mizi hazırlayalım ve kendisini de biz hemen telefonla yayınımıza aktaralım. Bakalım biz efendim gündeme dair neler diyecek, ekranlara hemen taşıyalım. Sayın Sulakcı merhabalar.
Merhabalar Sayın Günebakan, iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen sevgili seyircilerimize saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz de sizlere güzel bir gün diliyoruz. Tabii hayatın içerisindeki gelişmelerde elimizden geldiği kadar gündemi sizlere aktarıyoruz efendim. Tabii Kdv %8'den %1'e indirildi temel gıdada. Bununla ilgili de tabii sizlerin söyleyecekleri konular olduğunu dile getirdiniz ve bize ulaştınız. Biz de tabii bununla ilgili acaba neler söyleyeceksiniz merak ediyoruz. Buyurun efendim.
Ben öncelikle şunu belirtmek isterim. Tabii bu yapılan indirim doğal olarak güzel, iyi bir şey. Ancak mesele bundan ibaret değil. Yapılması gereken Kdv değil, girdi maliyetlerinin düşürülmesi gerekiyor. Girdi maliyetleri düşmedikçe Sayın Günebakan, Kdv sadece bir pansuman tedbir olmaktan öteye gitmez. Çünkü biliyoruz ki son zamanlarda artan girdi maliyetleri gıda fiyatlarına da yansıdı, 2-3 kat arttı. Burada yapılan indirim %8'den %1'e gelmesi sadece 100 liralık bir üründe 7 lira anlamına geliyor. Bu da %200, %300 artan bir üründe çok da bir şey ifade etmiyor. Kaldı ki artan bir enflasyon var. Girdi maliyetlerin artışı sürekli zaten devam ediyor. Bunları bir şekilde üretimden tüketime gelene kadar soframızda bulacağız. Dolayısıyla bu işin nihai çözümü girdi maliyetlerinin aşağıya çekilmesi. Girdi maliyetleri aşağıya çekilmediği müddetçe yani denizde bir damladan öteye gidemez. Dolayısıyla bizim hükümetimizden beklentimiz girdi maliyetlerinin özellikle elektrik, su, gübre, mazot gibi üretimin temel yapı taşları olan, temel dinamikleri olan bu noktaları düşünmediğimiz takdirde maalesef sadece iyi bir niyetten öteye geçmez diye düşünüyorum.
Yani genel olarak çiftçinin daha iyi nefes alabilmesi için özellikle bu saymış olduğunuz mazottu, gübreydi, elektrikti, bu önemli maddelerin fiyatlarının aşağı çekilmesi. Peki bu nasıl aşağı çekilir Sayın Sulakcı?
Şimdi bu aslına bakarsanız tabii uzun bir konu ama bu bir tabii ki planlama meselesi. Şimdi siz düğmeyi ters iliklerseniz, baştan yanlış iliklerseniz, yani bir üretim modeliniz olmazsa, yani Çin modelinden başladık, şimdi yastık altı modeline geldik son yaşadığımız süreçte. Bu da hükümetin yaptığı işlerin sonuçta bir faturasını görüyoruz. Yani bu camlara astığımız fatura aslında yapılan yanlış politikaların faturasıdır. Yani bu her şeye yansıdı bakın maalesef. Dolayısıyla bir eğer tarımda planlı bir üretime geçmez isek, öz kaynaklarımızı kullanma yoluna gitmek yerine ithalata dayalı bir tarım politikası uyguladığımız zaman dışarıya bağımlılıktan kurtulamayız. Bunun sonuçlarında maalesef hepimiz soframızda en temel ihtiyacımız olan ekmek fiyatlarında gördük Sayın Günebakan.
Evet.
Yani biz tarımı adam akıllı bir masaya yatırıp enerjisinden tüketicisine varana kadar düzgün bir planlama içerisinde yapmadığımız takdirde maalesef önümüzdeki günler iyi günler değil Günebakan.
Evet.
Şöyle söylüyorum, hatta yakın sezonda pancar ekimi yapılacak. Burada da ben size şunu söylüyorum üzülerek, çiftçimizin büyük bir kısmı pancar üretiminden çekildi. Şekerin tadı kaçacak gibi gözüküyor.
Yani Sivas biliyorsunuz pancar üretiminde siz de bir tarım ve su ürünleri içerisinde olduğunuz için söylüyorum. Şeker pancarında oldukça iyi bir konumdayız değil mi yani? Ama önümüzdeki yıl bu rekolte falan aşağı düşer mi yoksa?
Şöyle söyleyeyim, ben hemen net söyleyeyim. Biz dünyada 5. sıradayız şeker pancar üretiminde. İlimiz ise 6. sırada Türkiye'de. Şimdi bizim gerçekten endüstriyel tarımla buluştuğumuz nadir bitkilerden biridir. Dolayısıyla bunun çevreye doğrudan dolaylı yansıması gerçekten bizim özellikle Sivas ekonomisi açısından çok büyük önem teşkil ediyor. Şimdi güzden biliyorsunuz bizim bu tarlaları hazırlarız. Gübredeki, mazottaki astronomik artıştan dolayı insanlar kendini koruma altına aldı. Ya insanların bir kısmı daha az maliyetli olan buğday, ayçiçeği, yulaf gibi ürünlere yöneldi ya da tarlasını boş bıraktı. Çünkü bu şekilde ekerse çiftçi ektiğinden zarar edecek. Yani böyle bir duruma geldik Sayın Günebakan.
Evet. Yani buyurun.
O yüzden diyorum ki, buyurun.
Buyurun efendim.
O yüzden diyorum ki en azından mevcut ekebilecek insanlarımızı sahada tutabilmek için acilen buralara bir temas edilmeli. Gübre fiyatlarının daha aşağı çekilmesi, mazot fiyatlarının daha aşağı çekilmesi, üretimde kalmamız, aksi takdirde biz bunu buğdayda gördük. 2250 TL açıklamıştı Toprak Mahsulleri Ofisi.
Ama ne oldu? Üreticinin elinden çıktıktan sonra ofisimiz yeterli alım yapamadı. Özel sektöre geçti. Buğday fiyatlarını malumunuz 2-2,5 katı kadar arttığını gördük. Bu da bize kötü bir tecrübe olarak kaldı. Ben de diyorum ki şimdiden uyarıyorum. Sahada böyle bir durum var. Sosyoekonomik açıdan bize sıkıntı getireceğini düşünüyorum. Çünkü çiftçi ekmezse borcunu ödeyemeyecek, ekse maliyetini kurtaramayacak bir durumda bugünkü fiyatlarına.
Evet.
Yani buna bir an önce acil bir tedbir alınması. Önümüzde çok kısa bir süre var. Yani Nisan ayında pancar çiftçimiz sahaya inecek, ekimini yapacak. Ama görünen o ki bu fiyatlarla herkes zarar edecek.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere bu bilgileri paylaştığınız için. Var mı ekleyeceğiniz efendim?
Ben herkese yine de bol, bereketli günler diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum sesimizi duyurduğunuz için.
Peki. Efendim çok teşekkürler, saygılar, iyi günler efendim.
Sağ olun, iyi günler efendim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Sayın Sulakcı, su ürünleri efendim kendisi ve bu yönde tabii ki hem de çiftçilik yapmakta su ürünleri mühendisi olarak Sayın Sulakcı dedi ki KDV'yi değil girdi maliyetlerinin düşürülmesi gerektiğini özellikle vurgu yaptı. İşte yemdi, elektrikti, mazottu, bu yönde indirimlerin mutlaka yapılması gerektiğinin altını çizdi. Bununla ilgili de fikir ve düşüncelerini biz de efendim sosyal medya üzerinden Medya Net'ten sizlere paylaşmış olduk.